Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, öncelikle e, bu konuşmayı, oturumu tertip eden Asma Köprü Uluslararası Yabancı Öğrenciler Derneği'ne teşekkür ediyorum. Konumuz e, bildiğiniz gibi koronavirüs ama e, bugüne kadar çokça konuşulan ekonomi, siyasi, kültürel ya da teknolojik bağlamın dışında pek de çok konuşulmayan çevre ile ilgili kısmından biraz bahsedeceğiz. Zira virüs aslında çıkışı itibariyle de direkt olarak doğadan çevreyle alakalı bir konu. Ee, bildiğiniz gibi Çin'de, Wuhan'da e, yaban hayvanlarının satıldığı bir pazarda ortaya çıktı. Merkez olarak burası biliniyor. Ee, yarasalar ve hatta sonra yapılan bazı raporlara göre ise de pangolinlerin burada e, sebep olduğu söz konusu. Pangolinler de kısaca bahsedeceksek dünyanın en çok kaçak ticareti yapılan e, memeli hayvanları durumunda. E, yaban hayatı ticareti veya kaçak avcılık da çevrecilerin ve bu alanla ilgilenenlerin, akademisyenlerin, çevresel kuruluşların direkt gündem maddesinde. Bu kısa girişten sonra şöyle girecek olursak, öncelikle koronavirüs başladığında dünyanın genelinde Ocak, Şubat, Mart gibi özellikle etkin olmaya başladığı dönemde e, siz de duymuşsunuzdur, birkaç haber çok bu alanda e, ses getirdi. Bunlar da koronavirüsün acaba çevreye faydası olabileceği mi sorusuydu. Çünkü e, dünyada e, insan hareketliliğinin kısıtlanması koronavirüs tedbirleri kapsamında, e, ulaşımın neredeyse sıfıra inmesi, uluslararası uçuşların tamamen durması doğal olarak e, havaya salınan karbon emisyonlarında ciddi bir düşüşe sebep oldu. E, önce Çin ve İtalya başta olmak üzere Türkiye, İstanbul'a dahil dünyanın pek çok yerinden raporlara yansıyacak şekilde e, karbon emisyonlarında ciddi azal, azalış ve e, hava kalitesinde bir artış söz konusuydu. Buna mukabil biraz önce bahsettiğimiz insan hareketliliğinin kısıtlanması da e, diğer bir alan olarak e, yaban hayatının veya ormanların, doğanın insanlardan ari kalmasıyla beraber daha az kirlenmeye, daha az tahribata sebep olması, insan doğa çatışmasının azalmasıyla oraların daha korunur bir pozisyona gelmesiydi. Bu gibi örneklerle ilk başta biraz önce dediğim kanı ortaya çıktı. Acaba bu olumlu bir etkiye sebep olacak mı? Bu noktadan itibaren şunu belirtmek lazım ki hep bir uyarı yapan bir kesim oldu bu konuda. Birincil sebebi şuydu: koronavirüs sürecinde bu geçici bir dönem, ne kadar uzun sürerse sürsün. Bundan sonra aynı eskisi gibi olacak ve hatta buradaki üretim açığını kapatmak için insanlar sanayi üretimde daha çok, devletler, ülkeler daha çok arttıracağı için aslında eskisinden daha fazla bir hava kirliliğine, çevre kirliliğine sebep olacağı uyarıları vardı.
Ee, ki öyle de oldu. Normalleşmenin başlamasıyla birlikte bildiğiniz gibi Çin'de yüzde yirmi beşlere yüzde otuzlara varan havanın temizlenmesi oranı e, geçen ay itibariyle eskiye döndü şeklinde haberler ve raporlar ortaya çıkmaya başladı. Bu, bu uyarıyı yapan, daha doğrusu bu iyileşmeye temkinli yaklaşanların aslında tezini doğrulayan bir e, rapordu. Bunun aynısını İtalya gibi diğer Avrupa ülkeleri, sanayide öne gelen, önde gelen ülkelerden de bahsetmek mümkün. E, bununla birlikte biraz önce bahsettiğimiz ilk olumlu tablo aslında biraz negatife dönmeye başladı. Koronavirüsün etkisi üzerine. Brezilya'nın Amazon yağmur ormanlarının geçen sene büyük devasa yangınlarla çokça haber olan Amazonların e, koronavirüs sürecini aslında bir fırsat olarak görüp e, bir krizi fırsata çevirmek için oranın ormansızlaşma faaliyetlerinin e, daha çok arttığı ortaya çıktı. Nitekim e, Brezilya'nın Çevre Bakanı'nın hükümete bu yönde bir çağrısı da oldu. Bu süreci fırsata çevirip ekonomik anlamda da daha çok zarara uğramamak için mümkün mertebe buradan daha fazla yararlanılması adına e, bazı genişleme, bazı esneklik yapılabilmesi noktasında bir çağrısı oldu. Onun dışında yine aynı şeyi çok yakın bir zamanda Haziran ayının sonuna doğru Norveç'te e, parlamentonun onayladığı e, bir pakette gördük. Buna göre Arktik Okyanusu'nda, denizinde arama faaliyetleri yapan doğalgaz ve petrol gemilerinin vergilerinde bir azaltma yapılması, bunların faaliyetlerini daha çok arttıracak, destekleyecek bir pozisyon. Bu da ikinci bir şey oldu. Amerika'da da aynı şey oldu. Amerikan Çevre Koruma Ajansı'nın yine aynı şekilde ülkenin maruz kaldığı bu koronavirüs sebebiyle ortaya çıkan ekonomik kaybı telafi etmek için şirketlerin tabiri caizse daha çok para kazanabileceği ortamı e, olanaklı kılmak adına çevre mevzuatlarının bazılarında e, esneklik yapılması gerektiği çağrısı oldu. Bunların hepsini birleştirdiğimizde aslında ikinci bir adım olarak ortaya çıkıyor olumsuza dönmesi için. Bu da e, ileriye dönük e, çevrenin, doğanın e, maruz kalacağı tehlikelere, zarara karşı bu sürecin kullanılıp bir fırsata çevrilmesi söz konusu oldu. E, Bu konuyla alakalı çokça bahsedilen, bazı ülkelerin de çıkardığı düzenlemelerle önlem almaya çalıştığı konulardan birisi de koronavirüsle beraber çok yüksek bir seviyeye ulaşan hijyen kaygısıyla tek kullanımlık ürünlerin, çoğunlukla plastiklerin, maske, eldiven gibi çokça tüketilip daha çok çevreye atılması konusu. Bildiğiniz gibi normalde ülkelerin bununla ilgili zaten düzenlemeleri vardır. Atık yönetmeliklerinde tehlikeli atık sınıfına giren ürünlerin, atıkların ayrı ayrı atış, atılması, atık toplayıcılarının e, ve temizlik görevlilerinde bunu ayrı olarak alması, götürdüğü yere ayrı depolanması ki herhangi bir kimyasal e, tehdidin veya bir bulaşıcı hastalığın yol açmaması için zaten vardır. Bu süreçte daha çok ortaya çıktı. Hatta e, buradan kaynaklanan problemin sadece çevrede kalan veya bir virüs bulaştırma tehlikesiyle sınırlı kalmadığı, bu atıkların rüzgarlar, yağmurdan oluşan sel, su baskınları vasıtasıyla temiz su kaynaklarına ulaşabileceği ve e, doğada diğer ekosistemlere verebileceği zararlar üzerine birçok e, noktaya vurgu yapıldı. Türkiye'de olduğu gibi diğer birçok ülkede de yapıldı. E, bununla beraber e, diğer bir konu e, bahsedecek olursak yaban hayatı. Bu ayırdığımız iki senaryo, yani pozitiften, olumludan başlayıp daha sonra negatife doğru giden e, senaryoda önemli olan bir diğer nokta da yaban hayatı konusu. Hem hayvan, yaban hayvanları hem de yabani bitkiler noktasında iki farklılık vardı. Birincisi, insanların doğayla temasının tabii olarak azalması neticesinde e, orada bulunan ekosistemlerin, yabani hayvanların ve bitkilerin e, daha az tehditle ve tehlikeye maruz kalması sonucu bir iyileşme olduğu görüldü. Bazı yerlerde daha önceden yok olmuş olan popülasyonların tekrar ortaya çıktığı, bunda Afrika'daki gergedan nüfusu da dahildir. Ancak daha sonradan e, bunun da tam tersine gittiğini gördük. Nasıl? E, çok basit bir örnek vermek gerekirse mesela e, Latin Amerika'da yine Haziran ayının sonunda yayımlanan Trafik isimli organizasyon tarafından yayımlanan rapora göre koronavirüsün tedavisi süresince geleneksel ya da alternatif tıbba başvuran toplulukların, insanların e, formüllerinde kendi kültürlerinden, geleneklerinden gelen formüllerinde kullandıkları yabani bitkilerin toplanmasında, kullanılmasında çok büyük bir artışın olduğu rapora, raporlara yansıdı. O derece ki bu aşırı e, toplama faaliyetlerinin bazı türleri tehlikeye soktuğu görüldü. E, bu durum aynı şekilde yine hayvanlar için geçerli. İlk başta e, popülasyonların giderek daha da e, iyileştiği, eskiye döndüğü yerlerde daha sonradan dünyada ülkelerin koronavirüs ekonomi ve sağlık bağlamında koronavirüse kilitlendiği bir noktada yine buradan fırsat bilen ve bunu meslek haline getirmiş olan kaçak avcılık veya yasa dışı ticaret yapanların çok daha rahat bir şekilde bunu yaptığı ortaya çıktı. E, bu da haliyle dünya üzerinde e, Bir nebze dünyanın odağının farklı bir yerde olduğu zaman da bunu kullanıp tekrar çevirmek gibi bir noktaya evrildi. Buradan da olumsuz bir tablo ortaya çıktı. Bu örnekler ışığında, yani hava kirliliği, doğa veya yaban hayatı üzerinden açıklamaya çalıştığımız bu değişimler ışığında şimdi şöyle bir e, soru var. Peki koronavirüs gittikten sonra, ortadan kalktıktan sonra bir şekilde aşı veya ilaç yoluyla e, bu durum nereye evrilecek, nereye dönüşecek? E, hava kirliliği ilgili olan kısmını bahsetmiştik. Bunun bu aradaki açığı kapatmak için çok daha fazla üretimin yapılacağı, bu üretimin de yine çok daha fazla e, karbon salınımına sebep olacağı e, aşikar. <clears throat> Diğer bir nokta da insanlarda biraz şöyle bir beklenti vardı. Hatta e, çevreci organizasyonlar veya alanla ilgili akademisyenlerin taleplerinde dünyanın koronavirüse karşı gösterdiği, e, birlikte gösterdiği bu topyekün bir çözüm, bir arayış e, sürecinin aynısını iklim değişikliği ya bunun sebebi olduğu çevresel problemler için de göstermesi bekleniyordu. E, ancak bundan bir şu anlık bir sonuç çıkmadı ve bundan sonrası için de e, pek umutlu görünmüyor.